Her bir vatandaşımızı sandığa gidip oy... Milletimizin kararı en üst karardır. Milletimizin kararı nihai karardır. Bu karara saygı bütün siyasi partiler için, bütün taraflar için bir zarurettir. İşte buradan AK Parti'nin demokrasi makamından, balkonundan sesleniyorum. Yüce milletimizin kararı her şeyin üstündedir ve o kararın gereği on üç yıl içinde büyük sınavlardan geçtik. Hiçbir zaman eğilmedik, hiçbir zaman eğilmeyeceğiz. Arkasında millet olanlar eğilmez. Arkasında tarih olanlar, arkasında irfan, hikmet olanlar eğilmez. Biz milletten geldik, milletle yürüyoruz. Kaderimiz milletin kaderidir. İkinci teşekkürüm AK Parti teşkilatlarına. Bu gerçekten modern demokrasi tarihimizin en büyük ailesine, AK Parti teşkilatına teşekkürlerimi sunuyorum. Bakınız burada.